Merhaba arkadaşlar. Şu an bir yarışa girdim. Heyecanlıyım, ilk defa oynayacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Şu an bana kontrolleri anlatıyor.
Benim en sevdiğim şeylerdendir.
Ben yeni keşfettim ama siz daha önceden oynamış olabilirsiniz. Büyük ihtimalle zaten oynamışsınızdır. Real Racing yanlış bilmiyorsam 3.
Minecraft'ın en sevdiğim şey yani böyle kendimi ışınlanmak.
Oyunu bana önerdiler. Videosunu çek dediler.
Yani ben çok istiyorum ama böyle olmazsa
Ben biraz mobilden çekiyorum. Ama yakında PlayStation 3 üzerinden videolara başlayacağım haftaya. Bugünlük böyle mobille idare edeceğiz.
şu için böyle su falan koyacak halimiz yoksa yere kazmamız
Daha sonradan değişik yerlerde değişik ve daha hoş oyunlar oynayacağız.
yani çünkü daha çok uzun sürüyor da suyun için bir kat daha olur.
İlk olarak serbest takılma GTA 5 oynamayı planlıyorum.
Yaratmayın diye benim de bir tarafı böyle olsun artık.
Yes, bir kişiyi daha geçtik.
Bu kadar büyük havuza dayanamıyorum çünkü.
Şu anlık bence kötü gitmiyoruz, iyi gidiyoruz yani.
Çıkmam lazım.
İlk oynayışıma göre bence iyi.
İşte gördüğünüz pembe bir evde oturuyorum, pembe evde.
Evet, şimdi ne oldu? Ben içten daha çok seviyorum ya.
Burada sen dilin ve
İçten oynamayı şöyle. Eğer farklı bir şekilde oynamamı isterseniz yorum olarak atmanızı sevinirim.
İsterseniz çalışma yerimize götürebilirim.
Çünkü ben her türlü oynayabilirim.
Bunları dediğim gibi internet köyünden şıp diye yükleyebilirsiniz.
Bir de birazcık da şöyle de yapalım. Arabayı yeni bize verdiler.
Sen binebilir bu arada.
Bu yarış için şekil bir araba yalnız.
Onu size göstereyim. Eskiden izledim.
Çünkü bence böyle birazcık daha zor olduğu için ben her zaman böyle oynamayı tercih ederim. Ama yorum olarak atarsanız nasıl oynamamı istiyorsanız ona göre de oynarım. Ben şu Kanadalı'yı da geçelim ki dördüncü olalım diyecektim ki geçemedim.
Evet, geldik.
Öbürlerimizdeki mesafeyi daha ediyoruz.
Karşı takımımız yani.
Aşağıda gördüğünüz şey bir önceki geçtiğin arkadaşın şeyi, neydi onun adı?
Evet, burada rakibimiz.
Ne kadar uzaklıkta. Şu an İngiltere'ye bayağı iyi farkı bastım.
Rakibim yeşil bir şeydi.
Şöyle bir hızlanalım.
Hemen nasıl hatırlamıyorum.
Evet, dördüncü olduk. Farkı Kanada'yla açıyoruz.
Diye.
Bakalım yarışta ilk üçe girebilecek miyim? Neyse, daha ilk oynayışım.
Da
Bir dahaki sefere ilk üçe girmeye çalışırım.
onunkini de açabiliyorum.
Bu sefer dördüncü olacak gibiyiz çünkü finish karşımda.
Yeşil bir hayvanımız vardı.
Complete.
Ama o büyüktü.
İyi gitti bence ya.
Bu da tabii ki Sünger Bob'un pişirdiği yemeklerin yeri olarak yani yemekhanesiydi.
Kötü gitmedi de ilk oynayışa göre. Daha iyi oynayabilirim. Neyse ya, kötü değil. Değil mi? Yani bana göre kötü değil. Tamam.
Abi bir dakika tabii.
Evet. Tamam.
Bu arada bu Survivor'da oynarsanız bunları topladığınız şeyleri pişirip bunda yaparsanız siz bunları yiyebiliyor olursunuz.
Bir de istediğiniz araba olursa, istediğiniz bir araba olursa söyleyin, yorum olarak atın. Onu alayım, onunla oynayayım. Evet. Bakalım şöyle. Toyota, Hyundai. Şunlara bir girelim.
Survivor nasıl oluyor olmuyor diye yapmak isterseniz Survivor'da uçmuyor.
Yüklensin hemen. Ne oldu? Yüklendi.
O yüzden şöyle bir yapın arkadaşlar.
Tamam.
Eğer uçuyorsanız Creative'dasınız.
Şunu da indirsin de. Cencel cencel boş verin.
Uçmuyorsanız Survivor'dasınız.
Şimdi yenilere gerek yok. Ben şöyle iyi bir araba alalım.
Duşa giriyoruz. Burada odamız.
Bu mu araba ya?
Giyinme odalarımız.
Ben bunu istemiyorum.
Kıyafetlerimizi alıp buradan çıkartıyoruz. Süngerlerimizi
Şuradan alamıyor muyuz ya? Niye alamıyoruz?
ortadaki sünger poponu sallıyor arkadaşlar.
Ya. Neyse bakalım, ilk araba olarak bunu verdiler. Rengini falan değiştirip daha iyi, daha güzel modifiye falan yaparız eğer modifiye varsa. İlk defa oynayacağım için oyun hakkında o kadar bilgi sahibi değilim.
Böyle yemek yeme yerleri. Burada çoğunluk koyuyorsun.
Umarım beğenmişsinizdir.
Burada ne hepsini koymak gerekiyor.
Ben burada bir videoyu keseyim. Daha sonra tekrar devam ettireceğim, merak etmeyin.
Diyor.
Evet arkadaşlar, şu an yarış başlıyor. Arabadan aslında o kadar çirkin de değilmiş bakın. Dıştan size şu şakasını, dıştan biraz daha kötü gözüküyor ama içi bence güzelmiş. Sevdim ben bu aracı.
Bakın böyle çoğunluk çay basıyor.
Önümüzdeki farkı bize iyi bir açıyor şu an. He? Hadi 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 hadi. Eh be.
Böyle şunu istemezseniz.
Ben niye buradan gidiyorum? Ne yaptım ben ya? İkinciyiz. Bunda birinci olmak gerekiyor.
İşte bu öğretmen masası.
Tekli açtım. Valla nasıl açtım ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar, çocukların
Direktman arabanın yanında yarış diyordu. Ben de ilk bulduğum yarışa direktman daldım. Keşke dalmasaydım, farkı bana iyice açtı.
buranın ne olduğunu ben de tam anlamış değilim.
Şöyle dıştan sürelim biraz da.
Tahtası var arkadaşlar. Burada da öğretmenleri
Burun buruna gitmemiz gerekiyormuş. Ne biçim bir şey ya.
Bu araba eğitimi okulu.
Neyse.
Bunlar da arabalar.
Rezil oldum size de ya. Çok kötü oynadım. Bakın burada fren var. Burada da fren var. İstediğiniz yere tutarak fren. Yani dönüşlerde aslında öyle bir şey yapabiliriz denersek.
Bunu ben size demiştim arkadaşlar, değil mi? Affedersiniz. Araba eğitimi
Deneyelim o zaman bir ya. Dönüşte bir fren basalım.
öğren.
Kaydırmayı deneyelim. Şöyle yapalım.
Oo, neden o sünger? Su mu bastı burayı?
Yapma drift oynar geldi. İsterseniz verdiğiniz araba oyunları olursa güzel.
Galiba Sünger Bob'un evine su bastı.
Bundan daha iyi. Hemen onlara da bakalım.
Oo, içeri gidiyor.
Yorum olarak atarsanız Asphalt 8 yapmayı planlıyorum.
İçerisi de havuz olmuş artık. Ben sizi oraya gezdirmek istedim.
Yorum olarak atın siz bana. İster misiniz istemez misiniz?
Çabuk çabuk çabuk.
Ona göre ben de Asphalt 8 çekmeyi planlıyorum.
Hop hop hop.
İsterseniz bugünlük bu kadar olsun. Bir dahakine daha uzun video çekerim. Görüşmek üzere.
Oy, ben nerede ki?
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Gerçi ben bu evde.
Lütfen yorum olarak atın.